Refine, rafine etmek. Fragment, parça. Coincident, tesadüf. Transparency, şeffaflık. Rage, öfke. Tesadüf. Coincident. Öfke. Rage. Şeffaflık. Transparency. Parça. Fragment. Rafine etmek. Refine. Fragment. Parça. Rage. Öfke. Refine. Rafine etmek. Transparency. Şeffaflık. Coincident. Tesadüf. Aşk coincident'ları sever. Aşk tesadüfleri sever. Rage ile kalkan zararla oturur. Öfke ile kalkan zararla oturur. Petrolü refine etmek. Petrolü rafine etmek. Yapbozun fragment'ı eksik. Yapbozun parçası eksik. Su transparency'dir. Bakınca arka tarafı biraz da olsa görünür. Su şeffaftır. Bakınca arka tarafı biraz da olsa görünür. Hangisi arıtmak, damıtmak anlamındadır? Hangisi bir bütünden ayrılan ya da arta kalan şeydir? Hangisi yalnızca olasılıklara bağlı olduğu düşünülen olayların bağıl nedenidir? Hangisi saydamlık anlamındadır? Hangisi kızgınlık anlamındadır?